Türkiye'nin doktorlarında yine hepinizin çok ilgisini çekeceğini bildiğim bir tedaviyle ilgili sizinle birlikteyiz. Bana eşlik eden Doktor Barış Ucuzcu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
İsterseniz siz konuyu başlayın. Bugün neyle ilgili konuşacağız?
Tabii ki bugün kalsiyum hidroksiapatit dolgusuyla başlayacağız. Yani kristal dolgu, mineral dolgu, kemik tozu dolgusu olarak isimlendirilen bir tedavi yöntemi. Bununla ilgili konuşacağız bugün. Ee, bildiğiniz gibi yaşlanmayla birlikte cildimizde derin kırışıklıklar, ince çizgiler oluşmakta, cildin kalitesi azalmakta. Bunu düzeltmek için e, ve de yüzü yeniden şekillendirmek için yaptığımız bir tedavi yöntemi.
Bu söylediğiniz terimler genellikle biraz kafa karışıklığına yol açabiliyor. İşte kemik tozu ya da kristal, bu tarz e, ürünleri nasıl cildimizin altına dolgu olarak yerleştiriyoruz? Biraz mekanizması ile ilgili bizi bilgilendirebilir misiniz?
Tabii ki e, kullandığımız ürün e, kalsiyum hidroksiapatit dediğimiz bir mineral. E, bunun amacı kolajen yapımını uyarması ve de dolgu efekti sağlayarak boşlukları doldurması. Bunu aynı dolgu uygulamaları gibi, normal hyaluronik asit içerikli dolgu uygulamaları gibi e, kanül vasıtasıyla uyguluyoruz. Kanül dediğimiz ucu künt, e, kesici olmayan, hiçbir e, dokuya zarar vermeyen aparatlar. Bunlarla uyguluyoruz.
Kolajen üretiminden söz ettiniz. Bu üretimden neler bekliyoruz?
Bildiğiniz gibi yaşlanmayla birlikte e, ciltte kolajen üretimi azalıyor. E, kolajen yıkımı artıyor. E, kalsiyum hidroksiapatit çok güçlü bir kolajen uyarımı sağlıyor fibroblastlar vasıtasıyla. E, bu şekilde ciltte parlaklık, daha sıkı bir cilt ve de e, cildin yukarı doğru çekilmesi sağlanıyor.
Şimdi kalsiyum hidroksiapatit gibi değerli bir molekülle karşı karşıyayız. Çok eski bir molekül. Yıllardır biliniyor, doktorlar tarafından kullanılıyor. Son yıllarda özellikle daha da çok öne çıkmaya başladı. Etkilerini gördüğümüz gibi araştırmalar daha çok ortaya çıkınca daha da çok kullanmaya başladık. Birçok alanda bunu kullanıyoruz. Sizden ricam bunu özellikle yüzde ve vücutta hangi alanlarda, hangi bölgelerde daha etkili bir şekilde kullanabileceğimizi anlatmanız olacak.
Evet, e, söylediğiniz gibi kalsiyum hidroksiapatit bizim için çok değerli bir ürün. Vücutta bulunan bir mineral.
Yüzde hemen hemen her bölgede kullanılabiliyor. Dudak ve göz altında çok fazla uygulanımı yok, kullanımı yok, uygulamıyoruz. Onun dışında yüzde özellikle kemik e, bulunan çene hattı, elmacık bölgesi, e, nazolabial oluk e, gibi yüzün hemen hemen her yerinde kullanılabiliyor. Bunun dışında kolajen arttırıcı etkisinden bahsetmiştik. E, kalsiyum hidroksiapatit dolgusunu seyrelterek, serum fizyolojikle dilüye ederek e, yaşlanmayı, e, insanın yaşını gösteren en çok bildiğiniz gibi boyun ve el sırtı. Oralarda da bu tedaviyi uygulayabiliyoruz.
Klasik bildiğimiz dolgularla nasıl bir avantaj sağlıyor bu?
E, hyaluronik asit içerikli dolguları bildiğiniz gibi çok sık kullanıyoruz. E, fark olarak hyaluronik asit içerikli dolgular daha çok volüm, yani hacim sağlama amacıyla kullanıyoruz. Ee, başta da bahsettiğim gibi kalsiyum hidroksiapatit içerikli dolgularda volümün dışında kolajen uyarısı sağlayarak cildin kalitesini arttırıyoruz. Ee, hyaluronik asit içerikli dolgulardan fark olarak ödem riski biraz daha az, çok fazla ödem yapmıyor. Ee, ve de özellikle kemik dokuda e, daha da belirginlik sağlıyor. Ve de süre olarak da tabii ki etkinlik süresi olarak da e, hacim etkisini hemen görmekteyiz. Kolajen uyarıcı etkisini ortalama iki ayda görmekteyiz. Kalıcılık anlamında da biraz daha uzun, ortalama iki yıla yakın kalıcılığı var.
Demin söz ettiniz ama izleyicilerimiz sürekli bu soruyu soruyorlar. E, klinikte de bu tarz soruyla karşılaşıyoruz. Dudak bölgesi çok fazla tercih edilen bir alan. İnsanlar o bölgeye güzelleştirmeye yatırım yapmak istiyorlar. Neden bu ürünler bu alanda bu kadar uzun bir kalıcılık sağlamalarına rağmen kullanılmıyor?
E, bir hareketli alan olduğu için, onun dışında kalsiyum hidroksiapatit daha mineral dedik, biraz daha katı yapıya sahip olduğundan dolayı e, dudakta biraz daha yumuşak içerikli, e, hyaluronik asit içerikli tedavi yöntemlerini kullanmaktayız.
Her zaman meslektaşlarıma hastaların tedavi sürecinde yaşadıkları e, süreci sormak istiyorum. Bu tedavide nasıl bir acıyla karşı karşıya geliyorlar? Tedaviden sonra normal hayatta ne kadar ayrı kalmaları gerekiyor? Neler bekliyorlar? Onu da bize anlatabilir misiniz?
Evet, e, tedavi öncesinde e, klasik e, anestezik uygulaması yapıyoruz. Topikal anestezi uygulaması yapıyoruz. Sonrasında az önce bahsettiğim gibi dilüsyon, yani sulandırmadan bahsetmiştik.
Bu e, lidokain içerikli anestezik maddeleri kullanıyoruz ki daha da konforlu bir uygulama olsun. Ve de uygulama kanül dediğimiz ucu künt aparatlarla yapılmakta. Yani e, bir sürü iğne deliği yapmaktansa tek bir noktadan giriş deliği açılıp tek bir noktadan işlemimizi yapmaktayız. Kesinlikle konforlu bir işlem. Sonrasında ödem e, riski söz konusu değil. E, çalışan hastalar için hatta öğle arası yemek molasında bile yaptırabileceği tarzda bir işlem. Sonrasında sosyal hayatını hiçbir şekilde kesintiye uygulaması söz konusu değil.
Biliyorsunuz genellikle artık tedavileri kombinlemeyi tercih ediyoruz. Yani her tedavinin faydalarını diğer tedavilerle bir araya getirerek daha da çok arttırmaya çalışıyoruz. Bu alanda da var mı özellikle daha çok tercih ettiğimiz kombinler?
Tabii ki e, hyaluronik asit içerikli e, dolgular en çok kullandığımız kombin uygulamalar. Çünkü kalsiyum hidroksiapatit e, hem e, dolgu efekti veriyor, e, daha önemlisi kolajen yapımını uyarıyor. E, hyaluronik asitle bu dolgu efektini destekleyerek beraber uygulamaktayız. Tabii ki cildin yüzey tabakasına destekleyici tedavi olarak e, mezoterapi uygulamaları her zaman için e, kombin uygulamalar arasında saymaktayız.
Tıp e, terimlerinde biyostimulan olarak bilinen bu yeni nesil tedaviler ve özellikle bunların içinden en önde gelenler ve en bilinenlerinden biri olan kalsiyum hidroksiapatiti sizinle konuştuk. Bu tarz tedaviler cilt altındaki fibroblast hücrelerini ve hatta son araştırmalara göre biraz daha derine gidip yağ dokusunun içindeki kök hücreleri uyararak bize istediğimiz kolajen uyarımı, desteği ve liftingi ve gençleştirmeyi sağlıyor. Gün geçtikçe daha önem kazanıyor. Bunların bir kısmını sizinle konuştuk. Neredeyse diğer tüm tıptaki kullandığımız tedavilerle kombin edebiliyoruz ve gün geçtikçe de daha çok kullanmaya başlayacağız. Bu konuda merak ettiğiniz sorular varsa muhakkak bize ulaşabilirsiniz. Sorularınızı bize ulaştırabilirsiniz. Bu sorulara cevap vermeye çalışacağız. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Türkiye'nin doktorları yine bu tarz güncel, gelişmiş ve ilginizi çekecek konularla birlikte devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.